Böyle olur mu? ASKİ gelmiş muhtarla birlikte.
İzin vermiş.
Bak şikayetçi, o da böyle diyor. Bak o bir komşu. Konuş konuş hadi konuş. Konuş konuş.
Ha benim de ha.
Ha, gazeteye gidecek gazeteye.
Şunları öyle toplayıp buraya dolduracaklar. Bu su nereye gidecek? Benim evin içine.
Ya benim işte kuyu.
Ee, bunu yapan, bunu kim yapmış Allah aşkına böyle?
Kuyu haftada bir Muhtar çekti.
Herkes kendi
Tamam, toprak dökün diyor.
Toprak, Şahsın arsası dökebilir misin?
Toprak dökün diyor. Toprak.
Bu arsa benim.
Ya toprak dökün ama o zaman bizim ev mi görsün?
Bu arsa benim. Ben aldım bu arsayı. Hadi gelin dökün.
Hadi.
Ben bu toprakların hepsini aldıracağım. Aldım ben bu arsayı. Toprakların hepsini dökeceğim. Bak suyu burada yiyeceğim. Gelin benim arsamı moloz dökün. Evin olduğu yere kazacaksınız. Buraya şey yapacaksınız. Ne o ismi? Beton sıvı. Buranın normal suyu geliyor mu gelmiyor mu?
Beton sıvı yapıltır zaten ha.
Geliyor mu? Ya
Sen abi.
Lütfen buraya kum dökülsün.
Bana tamam. Kaldır arkadaşım. Kaldır, kaldır.
Kanka kapat burayı komple.
Kaldır.
Kaldırmaya gerek yok. Kapat.
Kapat. Kapat. Kapat. Aradım. Geldi bugün sabah adamlar. Fen işleri geldi. Çağırdım, gösterdi buraya. Toprak at verecekler. Yığ verecekler bugün. Yığmazlarsa ben de seninle doğru Aytekin Kaya'nın yanına gideceğim. Ben seninle beraber belediyeye gideceğim. Getirmezlerse. Bak ben de seninle sizden beraber. Ben
Tozdan kapı pencere açamıyoruz ya.